Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlar sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Herkese iyi akşamlar. Borsada yükselişler devam edecek mi? Yarın Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Borsayı nasıl etkileyebilir? Döviz kurlarında düşüşler olacak mı? Altın ve gümüş fiyatlarında beklediğimiz düşüşler gerçekleşti. Daha ne kadar devam edebilir? Yatırımcısı da haftanın ortasına geldi. Nasıl bir karar verebilir? Bu soruların cevabını vermeye çalışacağım. Haftanın ortasındayız arkadaşlar. Yarın Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı açıklanacak saat 14'te. Ajandanıza yazarsanız iki ihtimal var. Ya piyasaların genel beklentisi doğrultusunda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Para Politikası Kurulu faizlerde bir değişikliğe geçmeyecek, pas geçecek ya da sürpriz yapacak, faiz artırımı yapacak. Bu iki ihtimale baktığımız zaman piyasaların genel beklentisi karşılandığı zaman, yani faizlerde bir değişikliğe gitmediği zaman piyasalarda bir etkileşim beklemiyoruz. Ancak sürpriz yapar da faiz artırımı yaparsa Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası borsada tekrar yükselişlerin devam edeceğini, döviz kurlarının tekrar kısmen geri çekilmeler olabileceğini görebiliriz. Üçüncü ihtimal yok, yani faiz indirimi ihtimali yok. O yüzden bu iki ihtimali değerlendirdik. Borsa İstanbul 100 Endeksi saatlerimiz 17.30 bu arada. 10.915 puan seviyesinde, 10.900 puan seviyesinin üzerinde tutunma çabasını sürdürüyor. Dün yeni rekor tazelemişti. 11.000 puan seviyesinin üzerine atak gerçekleştirmişti. Şimdi cılız da olsa kar satışlarıyla karşı karşıya. Yine yükselişlerde yatırımcısının oldukça dikkat etmesi gerekiyor kar satışlarına karşı. Ancak borsadaki yatırımcılarla genelde görüştüğüm zaman hisse senedi sahipleri şu soruyu çok sormaya başladı. Ya endeks tarafında rekor görüyoruz. 11.000 puan seviyesi görüldü ama bizim hisselerimiz kazandırmadı. Ya altın gibi, gümüş gibi kazandırmadı. İşte bunu yaklaşık 2 aydır sık sık yorumluyorum. Yani özellikle biz borsa endeks tarafında 9.000 puan seviyesinden çıkış yaptığımız zaman 23.65 lira seviyesinden gümüş pozisyonu aldığımız zaman, yani son 2 aydır bunu her videolarımda sık sık ifade ediyorum. Yani arkadaşlar borsada bir hisse senedi seçebilirsiniz. Bu endeks tarafındaki yükselişlere kanmayın. Önemli olan seçtiğiniz hisselerin, şirketlerin doğru karar vermeniz gerekiyor ve altına ve gümüşe kıyasla kazandırdı mı onun hesabını yapmanız gerekiyor diye sık sık suallerim vardı. Bugüne baktığımız zaman da altın ve gümüş kadar da hisse senedinde kazandıran bir şirketin olmadığını rakamlar bize zaten göstermiş oluyor. Ama yine de yabancı yatırımcıların yaz aylarında sık girme ihtimali var. O bu yıl boyunca, yani Ocak ayından beri yaz aylarında 12.000 puan seviyesini zaten sık sık telaffuz ediyoruz bu yılla alakalı. Bu tarafta herhangi bir problem yok. Ama getiri noktasında yatırımcının çok seçici davranması gerektiğini ben tekrar belirtmek isterim.
Dolar kuru 32 lira 18 kuruş seviyesinde, Avro TL kuru 34 lira 90 kuruş seviyesinde. Burada yatay, sakin, dinlenen bir mod var karşımızda. Döviz kurlarında herhangi bir hareket yok ama Euro dolar paritesi 1.0837 seviyesi, yani düşüşle günü tamamladığı için 35 lira seviyesinin altına sarkan bir Avro TL kuru var karşımızda. Dolar kurunda herhangi bir hareketlenme yok ama bu yılla alakalı yükseliş öngörümün tekrar devam ettiğini söyleyebilirim. Ons altın arkadaşlar 2388 dolar seviyesinde. Bu haftaki analiz raporumuzda ve yol haritamızda ne vardı? 2450 dolar seviyesine kadar pazartesi günü bir yükseliş vardı. Ve oradaki videomda arkadaşlar 2380 dolar seviyesine kadar gerileyecek. Tekrar düşüş öngörüm devam ediyor. 2380-2420 dolar aralığında biraz oyalanacak bir hafta falan. Ondan sonra tekrar 2380 dolar seviyesinde altına sarkma ihtimali kuvvetli uyarılarım vardı. Şimdi aradan 2 gün geçti. Yani pazartesi günü 2450 dolar seviyesinde olan ons altının 2388 dolar seviyesinde olduğunu gözlemliyoruz. Ve bugün gün içinde 2382 dolar seviyesine kadar geriledi. Yani bu hafta 2380 dolar destek seviyesiyle alakalı öngörümüz, beklentimiz bir noktada bugün gerçekleşmiş oldu. Ama gram altın tarafında da yatırımcı arkadaşlara gram altın yatırımcısı özellikle pazartesi günü 2550 lira seviyesine kadar yükselmişti. Düşüş öngörümün devam ettiğini ifade etmiştim. Panik yapılmaması noktasında uyarılarım vardı. Bugün ons altın gerileyince ve uyarılarımız şuydu son 2 haftadır. Gram altın yatırımcısı onsu takip edeceğiz. Ons nereye? Gram altın oraya. Uyarımız buydu. Ons altında bir gerileme gördüğümüz için gram altında şu anda 2485 lira seviyesinde, 2480 lira destek seviyesini takip edeceğimizi ifade etmiştim. Nitekim bu hafta gram altın tarafındaki o 2480 lira destek seviyesi çalıştı. Yani bu haftaki yol haritamızda altın tarafında beklentimizin karşılaştığını söyleyebilirim. Altın tarafında dalgalanma olacak. Az önce de ifade ettiğim gibi 2380-2420 dolar aralığı. Neden? Bu akşam saat 21'de arkadaşlar FED toplantı tutanakları yayınlanacak. Burada bir dalgalanma olacak. Yani yılın ikinci yarısından sonra piyasalar artık merkez bankalarının faiz indirimini yavaş yavaş fiyatlayacağı için burada cılız bir şekilde bir dalgalanma olacak ama o 2280 dolar destek seviyesiyle alakalı o beklentimiz masadan kalkmadı. Onu sık sık ifade ediyorum. Bu düşüncemi tekrar bugünkü videomda da diğer videoları izleyemeyen arkadaşlara da belirtmek isterim. 2380-2420 dolar aralığında oyalanır. Tekrar aşağı yönlü beklentimiz devam ediyor. O yüzden panik yapmaya gerek yok. Gelelim gümüş tarafına. Malum Geçen hafta gümüşün ons fiyatı ve gram fiyatı. 11'in yılın zirvesine çıkan bir gümüş vardı. Yılın ilk yarısında gümüş altını tahtından etti. Gümüş altına kıyasla daha çok kazandırdı. Sabırlı olan gümüş yatırımcısını cumartesi günü zaten tebrik etmiştim. Gümüş yatırımcısının yüzünü altına kıyasla güldürdü. Ancak yine pazartesi günkü videomda da özellikle ons ve gram tarafında ons tarafta 30 dolar seviyesinin altında 29.50 dolar destek seviyesini telaffuz etmiştim. Gram tarafında da 31.50 lira seviyesini telaffuz etmiştim. Yani düzeltme hareketi olacak, düşüşler olacak. Dikkat edin uyarılarım vardı. Şu an itibariyle gümüşün ons fiyatı 31.32 dolar seviyesinde %2 satıcılı kar satışları başladı. Gümüşün gram fiyatı 32 lira 21 kuruş. Burada da %2.62'lik bir değer kaybı var. Ons tarafında %2, gram tarafında %2.62'lik o beklediğimiz kar satışları teknik olarak başladı ve devam edecek. Ancak gümüşün gram fiyatı arkadaşlar 33 lira 35 kuruş seviyesine kadar, yani 33 lira seviyesinin üzerinde test ettiğinde anımsatmak isterim. 33 lira seviyesinin üzerindeki gram gümüş 32 lira 23 kuruş seviyesinde olduğunu belirtmek isterim. Altın ve gümüş tarafındaki düşüş beklentimiz gerçekleşiyor ve gerçekleşmeye devam edecek diye uyarılarımı ben tekrar yenilemek isterim. Tabii ki jeopolitik gerilim artınca İran tarafında reisinin helikopter kazasının vefatı etmesinden dolayı petrol fiyatlarında 84 dolar seviyesine kadar bir yükseliş vardı. Tansiyon biraz daha düştü. Şu anda 82 dolar seviyesinde. 81-84 dolar aralığına kısa vadede takip ediyor olacağım. Aşağıda 81 dolar destek seviyesi, yukarıda 84 dolar seviyesi direnç seviyesi. Bitcoin tarafında 69.825 dolar seviyesi var. Malum 71.000 dolar seviyesinin üstünü görmüştü. Ancak 60.000 dolar aşağısındaki rakamlarla alakalı uyarılarımı daha önce yapmıştım. Bu beklentim devam ediyor arkadaşlar. Bitcoin tarafında yatırım yapan arkadaşlarımızın da dikkat etmesi gerekiyor. Dolar endeksi 104.71 seviyesinde şu an itibariyle dolar endeksinde bir miktar toparlanmalar olduğunu gözlemliyoruz. Muhtemelen 105.50 direncine kadar yükselecek diye ben tahmin ediyorum. 104.50, 105.50 bu bant aralığını kısa vadede takip ediyor olacağım. Hafta başında haftanın ilk işlem günü pazartesi günü İran Cumhurbaşkanı helikopter kazasında hayatını kaybetmesiyle jeopolitik gerilim tekrar tırmandı, endişe tekrar tırmandı. Altın ve gümüş fiyatlarında pazartesi günü hızlı, agresif yükselişler vardı. Orada devreye girdim. Panik yapmayın, düşüşler devam edecek. Bugün günlerden çarşamba, aradan 2 gün geçti. Bu düşüş öngörülerimiz gerçekleşti. 2382 dolar seviyesine kadar gerileyen bir ons altın, 31 dolar seviyesine kadar gerileyen bir ons gümüş var karşımızda. Tabii ki karşısında gram altın ve gram gümüş de geriledi. Bugünlerde şu sorulara çok denk geliyorum çevremden. Özel yazanlar da çok oluyor.
Dolar tarafında düşüş olacakmış, herkes dolar bozduruyormuş, dolar düşecek mi? Yani dolar 20 lira olacak mı, 25 lira olacak mı diye çok sorular gelmeye başladı. Şöyle izah edebilirim. Finansal piyasalarda hiçbir şey sürpriz değil bakın. 20 de olur, 40 de olur, 50 de olur. Hiçbir şey sürpriz değil. Finansal piyasalarda sürpriz diye bir şey yoktur. Ancak şartlara ve koşullara bakmamız lazım. Şimdi dolar kurunun 30 lira seviyesinin altına gerilemesi için ilk destek seviyelerimi söyleyeyim ben size. 30 lira 50 kuruş. Bu birinci güçlü destek seviyesi. İkinci güçlü destek seviyesi 28 lira 50 kuruş. Ondan sonra 26 lira 70 kuruş. Bunlar destek seviyeleri. Bir anda paldır küldür düşmek diye bir şey yok. İlk önce koşullara ve ortama bakalım. Bakın arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası döviz kuru yükselmesin diye ciddi anlamda döviz satıyordu. Döviz rezervlerini eritiyordu. Döviz yakıyordu. Şimdi de döviz kuru çok gerilemesin diye döviz alımı yapıyor. Rüzgar tersine döndü. Bakın önceden yükselmesin diye döviz satıyorlardı. Şimdi düşmesin diye döviz alıyorlar. Anladınız mı? Yani bu finansal piyasalarda işler böyledir. Öyle çok sosyal medyada dönen dedikodular gibi değil. Ancak Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası yarın, örnek veriyorum, 500 baz puanlık faiz artırımı yapar. Bu sefer 31.50, 30.80 lira seviyesini görebiliriz. Bakın faiz artırıyoruz. Doların gerilemesi kaçınılmaz olur. Sürpriz yaparsa. Ama bugünkü koşullarda Merkez Bankası'nın faiz artırma olasılığı çok zayıf. Ha, yapar mı? Yapar. Sürprizlere açık bir Merkez Bankası var. Ama koşullara bakıyoruz. Merkez Bankası'nın eli her geçen gün rahatlıyor. Ekonomi yönetiminin eli her geçen gün rahatlıyor. Rezervler artıyor mu? Artıyor. Kredi notumuz artıyor mu? Artıyor. Risk primimiz düşüyor mu? Düşüyor. Cari açıkta iyileşme var mı? Var. Sıkılaştırma politikası devam ediyor ama ekonomi yönetiminin istikrarı devam ediyor mu? Evet, devam ediyor. Ve eli rahatlaştığı için faiz artırmak için ortada bir gerekçe yok. Ama bundan sonraki süreçlerde ola ki yeni bir enstrüman açıklanır, ola ki bir şey olur. Bu sefer oturup tekrar yorumlamak lazım. Ama bugünkü koşullarda, bugünkü çerçevede şu anda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın böyle bir hamle yapma olasılığı biraz zayıf. Hazine Maliye Bakanı Sayın Şimşek bugünlerde sık sık hem televizyonlarda konuk oluyor hem de sosyal medyada veya çeşitli programlarda açıklamalar yapıyor. Bizim bir kur hedefimiz yok. Kur serbest. Nokta. Burada noktayı koyuyor zaten. Ve şu cümleyi kullanıyor. Eğer biz döviz alımları yapmasaydık dolar 20'li seviyeleri görebilirdi. Yani 20 lira olacak demiyor. 20'li seviyeler. 29.50 lira seviyesi de 20'li bir seviye. 28.50 lira seviyesi de bir 20'li seviye. Ama neden alıyorsunuz? Yani dövizin düşmesini istiyorsanız neden alıyorsunuz? Çünkü rezervlerin artması lazım. Ve almak zorundasınız ve alıyorsunuz. Dolayısıyla bunları mütalaa yaparken, mantık kurarken bu şekilde değerlendirmek gerekiyor. Yine Hazine Maliye Bakanımız Sayın Şimşek bugün bir toplantıda finansal okuryazarlıkla alakalı açıklamalar yaptı. Özellikle şu tarafa önemli bir vurgu yaptı. Vatandaşların borsada oynuyoruz diye cümleler kullandığını gözlemliyoruz. Burası bir oyun piyasası değildir, bir yatırım piyasasıdır diye kendi ağzından bizzat söyledi. Biz burada yıllardır Yatırımcılara, vatandaşlarımıza sesleniyoruz. Bir oyun piyasası olmadığını, bir yatırım piyasası olduğunu ve seçici olmak gerektiğiyle alakalı yıllardır zaten söylemlerimiz, çalışmalarımız var. Ve finansal okuryazarlıkla alakalı Milli Eğitim Bakanlığı ve SPK ile görüşmelerin devam ettiğini ve müfredata finansal okuryazarlığı artık sokacağını ifade etti. Bu konuyla alakalı benim de ciddi çalışmalarım oldu. Hatta iki tane kitap yazdım bu konuyla alakalı. Birincisi Şifre kitabım. İkincisi de 23 Nisan'da çocuklarla buluşturduğum, ilkokul çocuklarıyla buluşturduğum çocuklar için ekonomi kitabım var. Linkini aşağıda bırakıyorum. Orada satış linkleri var. Siz de çocuklarınıza hediye edebilirsiniz veya şifre kitabımı alıp finansal okuryazarlık noktasında gayretlerinizi burada yenileyebilirsiniz, bilgilerinizi tazeleyebilirsiniz diye bizim de kendi çapımızda böyle çalışmalarımız oldu. Şimdi Reisi'nin biliyorsunuz cenaze töreni işte gerçekleşiyor. Bizim ülkemizden Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan katıldı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz beraber katıldılar. Şimdi burada bu cenaze töreninden sonra artık jeopolitik gerilimler arkadaşlar biraz daha yeniden iddialar ortaya çıkabilir. Şimdi cenaze ortada olduğu için, cenaze töreni olduğu için çok iddialar söylenmiyor, dillenmiyor. Yani ülkeler arasında bir atışma yok. Ama olabilir mi? Ben bekliyorum şahsen. Ve dikkat ederseniz yine Mayıs'ın ilk haftasında Mayıs ayı ve Haziran aylarında manipülasyon piyasasına hazır mısınız uyarılarım vardı. Bu videoyu da izleyen arkadaşlarımız mutlaka vardır. İşte Mayıs ayını gördünüz arkadaşlar. Mayıs ayının bugün 22'si ve bu 22 günde piyasaların ne kadar sert dalgalandığını bize göstermiş oluyor. Yani bir istikrarın olmadığını bize göstermiş oluyor ve bundan sonraki süreçlerde biraz bu sert dalgalanmaların Haziran ayında da ben devam edeceğini daha önce uyarısını yapmıştım. O yüzden manipülasyon piyasasında yatırımcıların daha çok dikkat etmesi gereken unsur şudur. Düşüşleri bir alım fırsatı olarak değerlendireceksiniz. Temmuz ayı itibariyle yeni rekorlar yolda, yeni yükselişler yolda ve bir sabah baktığınız zaman belki bir körfez savaşı, belki bir bölgesel savaşın çanlarının çaldığı bir piyasaya uyanabiliriz. Bunu korku pompalamak, dikkat çekmek, şu bu falan cart işler için söylemiyorum. Bu benim tezim, bu benim beklentim ve ajandamda yaklaşık Ocak ayından bugüne kadar benim videolarımı dikkatli izleyen arkadaşlarımızda da şu uyarıda 2024 yılı ülke liderlerinin değişim yılı diye çok çok burada sohbetini yaptık bu konuların. Ve bugüne baktığımız zaman seçimler, suikastlar, kazalar vesaire ülke liderleri hızlıca değişmeye devam ediyor. Çünkü bir körfez savaşı planlanıyor. Çünkü bir bölgesel savaş planlanıyor ve bu süreç özellikle Yaz ayları, Temmuz ayı itibariyle uluslararası piyasalarda yeniden fiyatlanır. Çok dikkat etmekte fayda var. İşte ev alacaklar, araba alacak, klasik. Bunu illa duymak istiyorlar. Diyorlar ki ev alınır mı, araba alınır mı? Ben yıllardır bu sorunun cevabını hep evet, evet, evet olarak verdim. Yine aynı düşüncem geçerli. Özellikle biz geçen hafta malum biliyorsunuz, bakın geçen hafta 77.400 dolar seviyesindeydi altın dolar paritesi. Biz dolar almayı daha ucuz bulmuştuk. Çünkü dolarla altın almak daha ucuza gelecekti bize. 77.000 dolar seviyesinde 76.960 dolar seviyesine kadar geriledi. Bu dolar altın paritesini, euro altın paritesini veya dolar gümüş paritesini lütfen ihmal etmeyin. Bu şekilde işlemler yaparsanız hem açıkta kalmamış olursunuz hem de altın, gümüş gibi emtiaları dolarla daha ucuza alabilirsiniz. Uyarılarımı ben tekrar etmekte fayda var. Bugünkü anlatacaklarım bu kadar. Şahsınıza, evlatlarınıza ve ailenize selam ediyorum. Dinlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. İyi akşamlar, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.